Dizinin yeni bölümünde yaşanan sorunlardan sonra en son Zeynep ile Halil Cengiz'in peşine düşünce Cengiz'i ağır yaralı bir halde ormanda bulacak ve Halil Cengiz'i hastaneye getirdikten sonra bir an önce toparlanması için elinden geleni yapacak. Tülay ise en son yoğun bakımdan çıktıktan sonra Merve annesiyle konuşup Cengiz'in yakalandığını ve yakın zamanda kendisinin de hapishaneden çıkacağını söyleyecek ve Tülay bunları duyduktan sonra çok sevinecek ve Halil bir an önce Cengiz'in ayağa kalkması için elinden geleni yapacak. Fakat Zeynep Cengiz'in uyanıp bütün gerçekleri polislere anlatacağını düşünse de sonradan Cengiz hafıza kaybı geçirecek. Ve Halil ile Zeynep bunları duyduktan sonra çok üzülecek ve Gözde bunu duyunca mutluluktan havalara uçacak. Fakat bu hafıza kaybının geçici olduğunu doktor Halil ve Zeynep'e söyleyecek ve yeni bölümlerde Gözde Cengiz her şeyi hatırlamadan önce onun işini bitirmek için harekete geçecek ve en son Zeynep'in telefonunu da dinlemeye aldıktan sonra Zeynep'ten her zaman bir adım önde olacak ve Zeynep'in yaptıklarını teker teker bilecek. Ve en son Gözde Zeynep'e bir video göndermişti. Ve Zeynep de annesinin hapse girmemesi için şimdilik Gözde'nin dediklerini yapmak istese de Halil'den ayrılması o kadar kolay olmayacak. Ve Halil bir an önce Cengiz'in her şeyi polise anlatması için elinden geleni yapıp toparlanması için her zaman onun en büyük destekçisi olacak. Çünkü Halil'in tek amacı artık Tülay Hanım'ın bir daha hapse girmemesi. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.